Manyetik alan sağ el kuralıyla bulunur. Burada düz telin manyetik alanı baş parmak akım yönünde, sağ elimizin dört parmağı da manyetik alan yönünü verir. Dolayısıyla sağ tarafta manyetik alan sayfa düzleminin içine doğru dolanıp sol taraftan sayfa düzleminin dışına doğru çıkacak şekilde olur. Doğru cevap E seçeneğidir. Manyetik alan büyüklüğü K2I bölü D ile bulunur. Burada X noktasında oluşan manyetik alan büyüklüğü için K2 zaten sabit. Akımın büyüklüğü 2I kadar, uzaklık 3D kadar. Y için K2 akımın büyüklüğü I kadar, uzaklık D kadar. Buradan oranladığımızda 2 bölü 3 çıkar. Doğru cevap B seçeneğidir. Manyetik alan sağ el kuralıyla bulunur. Baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde verecektir. Dolayısıyla bunun çevresinde bir çember halinde bir manyetik alan oluşur. X noktasında oluşacak manyetik alan vektörü bu çembere teğet olarak çizilir ve dolayısıyla yukarı doğrudur. L için bakarsak baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönündedir. Dolayısıyla burada L noktasındaki vektörü gösterecek olursak Y noktasındaki manyetik alan vektörü sağa doğru çizerek teğet oluştururuz. Dolayısıyla burada doğru cevap E seçeneği olacaktır. Manyetik alan büyüklüğü K2I bölü D ile bulunur. L noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü B kadar olduğu söyleniyor. Dolayısıyla K noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü de K2I bölü D'den aynı uzaklıkta olduğu için B kadar. M noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü uzaklığı 2 kat fazla olduğu için B bölü 2 olacak. Ancak burada bir de yönlerine bakmamız gerekir. Sağ tarafta baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde dersek L ve M aynı yöndedir. Dolayısıyla M noktasındaki manyetik alan artı B bölü 2 olur. Sol tarafta manyetik alan sayfa düzleminden çıkan şeklindedir. Dolayısıyla L noktasına artı B dediğine göre K tam zıttı olduğundan dolayı eksi B kadardır deriz. Doğru cevap C seçeneğidir.
Burada teller ve baş parmak akım yönü dört parmak manyetik alanı verdiği için bu tellerin sağ taraflarında manyetik alan içeri doğru, sol taraflarında manyetik alan dışarı doğrudur. X noktasında her iki telin sol tarafında olduğu için manyetik alan dışarı doğru ve aynı yönlü olduğu için toplarız. Y noktasında kırmızı telin yaptığı manyetik alan sayfanın içerine doğru olurken mavi telin yaptığı manyetik alan sayfanın dışına doğru olduğu için birbirinin zıttı olduğundan dolayı çıkartırız. Dolayısıyla buradan 4Ki bölü D çıkar. Z noktasındaki manyetik alan büyüklüğü de 6'dan daha büyük bir rakam çıkacak. Yani 20 bölü 3 K I bölü D'ye eşit olur. En büyük olan Z, X ile Y birbirine eşittir. Doğru cevap E seçeneği. Manyetik alan büyüklüğü K2I bölü D, yani K ortama bağlı bir sabit, I akım büyüklüğü, D de uzaklık. Burada baş parmak akım yönünü verecektir. Örneğin akım yukarı doğruysa A noktasındaki manyetik alan içeri doğru olur. Sayfadan içeri doğru. Eğer akım aşağıya doğruysa baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde, A noktasındaki manyetik alan sayfadan çıkan pozisyondadır. Manyetik alanın gördüğünüz gibi vektörel olduğu için akımın yönü etkilidir. Akımın değerinin büyüklüğü manyetik alanın büyüklüğünü etkiler. D uzaklığının büyüklüğü manyetik alanın büyüklüğünü etkiler. Doğru cevap E seçeneğidir. Burada K ve L telinin çevresindeki manyetik alanı çizersek, K telinin çevresine çizdiğimiz manyetik alandan dolayı bu çerçeveye teğet olan noktada K manyetik alan oluşur. L teli de aynı şekilde çevresinde bir manyetik alan çizdiğimizde L telinin oluşturduğu manyetik alanda görüldüğü gibi yatay X pozisyondadır. B'nin bileşenlerini ayırdığımızda sinüs 37'den 0,6 B kadar K'ya eşit, kosinüs 37'den 0,8 B de D'ye eşit. K'nın yaptığı manyetik alanın büyüklüğü 0,6 B olduğuna göre ve K 2I bölü D mesafesiyle manyetik alan büyüklüğü bulunduğuna göre 0,8 B kadar L'nin yaptığı manyetik alan için formülde yerine koyarsak bölü uzaklığı D kadar. Buradan oranladığımızda bilinmeyen X, I ve K akımlarının oranı dolayısıyla 3 bölü 2 olarak çıkacaktır. Doğru cevap D. K telinin bu noktada oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden dışarı doğrudur. Baş parmak akım yönü, dört parmak manyetik alan yönünü verecek ve burada K2I bölü D'ye eşit. L telinin bu noktada oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü de baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde verildiğinde L telinin manyetik alanı da bu şekilde K2I bölü D. Görüldüğü gibi K ve L tellerinin büyüklükleri eşit olan manyetik alanlara sahip. K telinin yaptığı manyetik alan kök 2B olduğuna göre o zaman L'nin yaptığı manyetik alanın büyüklüğü de kök 2B'dir. Ve burada K ve L telleri birbirlerine dik olduğu için, yaptıkları manyetik alanlar birbirine dik olduğu için Pisagor'dan kök 2B'nin karesi artı kök 2B'nin karesi şeklinde bileşke manyetik alanı buluruz. Pisagor'dan. Dolayısıyla buradan doğru cevap 2 çıkacaktır. Burada Y'nin yapabileceği manyetik alan baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde yaptığımızda yukarı doğru. X'in yaptığı manyetik alan sağa doğru olması lazım. Z'nin yaptığı manyetik alanda baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde olunca aşağı doğru yapması gerekir. Burada X'in manyetik alanı sağa doğru olması için baş parmak akım yönünde, dört parmak manyetik alanın yönünde olması için sayfa düzleminden içeri doğru olması lazım. X'in manyetik alanının büyüklüğü 2 kadar olduğuna göre formülde yazarsak K 2 IX bölü aradaki mesafe 4 kadar. Z ve Y'nin bileşkesi 1 kadar olduğuna göre Z'nin yaptığı manyetik alan ve Y'nin yaptığı manyetik alan farkı 1'e eşit olacak. Bölü uzaklığı 3 kadar. Eksi diyorum zıt yönlü olduğu için K Z'nin akımı bölü uzaklığı 2 kadar. Buradan oranladığımızda IX büyüklüğü 4I bölü 3 olarak çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir.